Sizi hiç aklınıza ve hayalinize gelmeyecek iş kollarıyla tanıştıracağız demiştik. Kemah'ın güzel bir köyündeyiz ama bu köyü güzelleştiren başka bir şey var. Bir iş adamı Kemah'tan kalkıyor gidiyor İstanbul'da başarılı oluyor. Ve başarılı olduktan sonra ben köyüme acaba ne yaparım diye düşünüyor. Dağı, taşı ceviz ağaçlarıyla süslemiş. Hem köyün geleceğine, hem Kemah'ın geleceğine, hem Türkiye'nin geleceğine ve hem de kendi evlatlarının geleceğine o kadar büyük bir katkı sağlamış ki. Ve şimdi işte o bahsettiğim değerli Yavuz abimiz. Yavuz abimizi bir tanıyabilir miyiz önce?
Şimdi şöyle, ben bu köyde doğdum. Burada ilkokulu bitirip tabii ki herkesin ekmek aradığı yere İstanbul'a göç ettik. 59 senesinde gittim. 59 senesinden yaklaşık 63 yılına kadar belirli iki meslek üzerinde bir takım çalışmalarım oldu. 63 senesinde tabii ki sevilen bir insan, iyi bir sanatkar olarak herkes gördü. Ondan sonra bir Yahudi bir firmanın bana olan desteğinden dolayı bana iş yeri açtılar. Tamamen bana ait. Bir şartları vardı. Beni borçlandırmadan yalnız onlara çalışacaktım. İş yapacaktım. Nitekim bu 3 sene devam etti. 3 sene sonra tamamen bağımsız reklam şirketi kurduk. Zaman zaman ortaklıklarım oldu. Bu ortaklıklar 78 senesine kadar sürdü. 78 senesinde Sistem Reklam diye bir firma kurdum. Bütün ailemi oraya aldım, topladım. Reklam sektöründe Türkiye'de hep liderliği oynadım ve kazandım. Çok iyi müşterilerim oldu. Yurt içi, yurt dışı çalışmalarımız başarılı bir şekilde devam etti.
Ve o firmamız hala faal olarak çalışıyor.
Çok önemli firmalarla bağlantı kurdunuz.
Çok. Petrol şirketlerinin alayına iş yapıyorum. Hala yapıyoruz. Sonra bir fabrika daha kurduk Çorlu'da. Bu fabrikada da Albont ismi altında kompozit panel üretimi yaptık. Yapıyoruz. Yaşım da belirli bir yere geldiğinden dolayı böyle bir toprakla biraz yakın olayım diye bir zihniyete kapıldım. Böyle bir inanç vardı içimde. Bunu da geldim burada yakaladım, gördüm, buldum. Ve de o kadar mutluyum ki burada çocuklar da çalışanlarım da bilirler. Ağaca giderim, konuşurum ağaçla yani o kadar. Hep derim ki sevginizi verin buna. O da sana verir. Korkma. Şimdi durum böyle. Eğer
Peki yıllarca ticaretle uğraştınız.
evet.
İstanbul'da başarılı oldunuz.
Yani bu mesleğim değildi benim. Yani bilmediğim bir şeydi bu.
Evet ama hani böyle bilinçaltınızda bir yerde vardı sanki Yavuz abi.
Çiftçilik.
Hani ben köyüme bir gün gideceğim ve ceviz bahçesi yapacağım diye var mıydı?
Olmaz mı? Şimdi evet. Çünkü niye çekti beni buraya? Tabii ki. Hep de ona yoğunlaşmıştım. Niye beni buraya kadar çekti bu? Bu inanç.
Mütevazi mi düşündünüz yoksa gerçekten sektör olarak mı düşündünüz?
Çok mütevazı düşündüm. Yok, sektör olarak hiç niyetim yoktu. Yani amatörce bir iş yapayım dedim.
Bir bahçem olsun, bir ceviz bahçesi.
Bir bahçem olsun. Aynen o. Aynen o. Düşüncem oydu. Fakat olmadı. Buradaki insanların bir takım böyle istekleri doğrultusunda tarlaların bana satmasından dolayı büyüdü iş. İyi de oldu. Bir sürü insan ekmek yiyor.
O tarlalar da zaten boştu herhalde değil mi?
Bomboş, bomboş. Hiç değerlenmiyor, işlenmiyor. Hala da çok var. Daha böyle yapılması gereken yerler. Şimdi buraya niye geldim? Buraya gelmemin bir neden daha var. Çünkü ben burada ilkokul 5'e değil de 3'e giderken evime ekmek götürüyordum.
O hatıram vardı değil mi?
Kesinlikle bu dağlarda affedersiniz çarıksız diken bataraktan hayvan otlattık. Ya bundan daha bir acı bir şey olamazdı.
Çocuklarınızda bu yok değil mi Yavuz abi?
Yok, olamaz. Yani olmaz tabii. Benim şeyimde olmaz bunlarla.
İşte sizin nesilden sonra ne yazık ki çocuklarımızda böyle hatıralar kalmayacak ve onların dönüşleri çok zor olacak diye düşünüyorum Yavuz abi.
Şimdi kalmayacak ama tabii ki farklı olacak ama eğer çocuklarımın desteği olmasaydı ben buralara gelemezdim bugün. Yani tamamen işten kopuğum. Eyvallah, şirket benim üzerime, ortağım. Ama ne olursa olsun burada büyük bir yatırım var. Bu yatırımın desteğini de çocuklarımdan alıyorum ben şu anda. Biz görmeyeceğiz mutlaka ama bu ceviz ağacı enteresan, 100 senede yaşıyor.
Ben Ahlat'ta gittik, türbe gibi ziyaret ettiğim bir 550 yaşında ceviz ağacı gördük. Memleketi. İnanır mısınız? Ziyaretçiler geliyor oraya. O ağacı görsün diye. Bu kadar uzun yaşayan bir ağaç bu. Ve o 550 yaşındaki ağacın üstünde meyve vardı abi. Düşünebiliyor musun?
Hala veriyordu değil mi?
Biz onu görmeyeceğiz ama birileri görecek. Anladın mı? Benim çocuklarım bile sahip çıkmasa ben inanıyorum. Hep bunlara da söylüyorum. Geleceğini
Onun temelini oluşturuyor musunuz üstadım? Yani biz hepimiz yani faniyiz. Bir gün toprak olacağız.
valla her günkü nasıl adımda
Bizden sonra yani şu kurduğunuz ortam ne olacak? Bunu düşündünüz mü hiç?
zaman zaman düşünüyorum.
Çocuklarınız devam...
Düşünürken de şunu söylüyorum çalışanıma.
Evet.
Diyorum ki bak diyorum sen olmayabilirsin ama çocuğun bile bilhassa senden çocuğundan doğacak çocuk buradan bir beklentisi olabilir. Bunu düşünün diyorum. Bak. Bir yere yazın. Yani burayı kuruluşundan bugüne hizmet vermiş insanların burada büyük bir emeği var. Anladın mı? Benim çocuğum bunlardan, çocuklarım bunlardan vazgeçemez. Bunların uzantısından da vazgeçemez.
Ya sizin çocuklarınızda o ruh var mı?
Var.
Yani gelip de işte baba evinde bayramlarda işte yazın bağ bahçeye sahip çıkacak ruh var mı?
Var. Gel. Ha gelirler, geliyorlar. Tabii, tabii. Tabii. Var
Ya da benim ne işim var orada der mi?
ama benim gibi buraya adapte olamazlar.
Değil mi?
Yani mümkün değil.
İşte sizin çarıksız bu dağlarda ayağınıza diken batmasının hatırası sizi buraya getirdi.
Ha. Buraya çekti.
Evet.
Yani olay odur. Ama diyorum ki burada çalışanlarım da hep desin ki burası bizim ekmek kapımız. Burada biz çoluğumuz, çocuğumuzun her şeyini burada yakalarız diye inansın istiyorum.
Kaç dönüm ektik Yavuz abi?
1400 dönüm.
1400 dönümde tamamı ceviz mi?
35 bin civarında ceviz, tamamı ceviz abi.
Başka bir ağaç yok.
Yok, gerek de yok. Ha, meyve ağaçları var. Şu anda bir bahçe kuruyoruz orada. Her türlü meyve ağacı diktik değil mi? Dünyanın da masrafını ediyoruz.
Bu ortam cevize de uygun. Araştırmasını da yaptırdınız.
Tabii ki tabii. Adilcevaz'a gittik Üstün'le beraber. O Adilcevaz'da hiç göç almadığını gördük. 6 bin nüfusun bütün geliri cevizden olduğunu, değil mi? Çocuğunu da okutmuş abi. Tamam mı? Mutfağı da rahat rahat çalışmış. Yiyecek, içecek, her şey.
O ceviz onları yaşatmış.
Evet, yaşatmış abi. Ve de dört dörtlük yaşatmış. Öyle yani sefil perişan bir halleri yok. Hepsi varlıklı. Şimdi ticaret değeri yüksek olduğu için biraz da şuradan kaynaklandım. Dedim ki ya Türkiye'de ceviz işte zamanında hakikaten de bizim evlerde burada Kemah'ta ceviz satarlarmış abi. Şimdi yok o. Çünkü kalmamış ağaç. Anladın mı? Sen dediğin gibi. Ya bir baktık ki Türkiye'de tükenen cevizin %70'i dışarıdan geliyor.
%70.
Evet. %70. Bu hala şu anda %60'larda falan. Bunu sıfıra çekmek var ya çok zor.
Yavaş yavaş.
O kadar tüketim var cevizde. Hal böyleyken işte suyumuz var, toprağımız var, adam yok.
O zaman niye ceviz ağacı dikmeyelim ya?
İşte.
Bir de sen damlama sulama yapmışsın.
Evet, damlama sulama.
Gelirken gördüm. Çeşmeyi açacaksın. Bütün ağaçlar sulanacak.
O kadar, o kadar abi, o kadar.
Kaç elemanın var burada şu anda abi?
Kadrolu 10 kişi var, değil mi Üstün? Evet. Onun dışında ama mevsimlik çalışıyorlar abi. Burada çok var.
Ha yani kışın bir işleri olmayacağı gibi.
Mesela burada Erzincan'dan minibüsle gelip de tarım işçileri çalışıyor mesela. <clears throat> Onlar da bir kazanç elde ediyor.
Evet. Kaç ağacımız vardı Yavuz abi?
35 bin adet abi.
35.000 ceviz ağacını hangi cins?
Cheddar ağırlıklı, cheddar, evet.
Chester. Chester diye bir ceviz ağacı cinsi.
Ceviz yoğunlaştık, evet.
Bunları ya
Ha zamanında ilk bahçemizi kurarken yaklaşık bir 15 çeşit ceviz diktik. Buradaki performansına bakalım dedik. Hangisi daha verimli konuma gelecek?
ve karar verdiniz ki oluyor.
Buna karar verdik, evet.
Anladım.
Evet, evet.
Kaç yıl sürdü bu işleri yapmak?
13 senedir uğraşıyorum bunu.
13 yıl oldu. Hani belki duymuşsunuzdur ya, Kemah'ta bir köyde bir ev varmış. Yani böyle dönüyormuş falan diye duymuşsunuzdur. Zaten biz de daha önceki zamanlarda haber de yaptık sevgili dostlar. İşte şu anda o evin içindeyiz. Evden biraz sonra bahsedeceğim ama henüz daha öyle büyük bir olay var ki yani bu ceviz olayını bir tamamlayalım.
Ha. Ha.
Ondan sonra da Yavuz abiye bir soralım bakalım ki derdi neymiş yani. Niye dönen ev?
Niye döner?
Herkes yerinde duran ev yaparken sen dönen evi niye yaptın kardeşim buraya diyeceğiz.
<laughs> Şimdi cevap mı vereyim?
Dur henüz daha değil.
<laughs>
<laughs> Hani daha işte kanallarda yaparlar ya az sonra diye.
Ha. Az sonra.
Efendim bu arada ağzınız kuruduysa çayınızı içebilirsiniz. Rahat olun yani. Bizim programımız rahat program.
Tamam. <laughs>
Çay için de Üstün Bey'e çok teşekkür ederiz. Bu arada kamera arkasında Ozan kardeşimiz Ozan Albayrak. Çok teşekkür ediyoruz.
Emeğine sağlık.
Evet.
Teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz ya.
Şimdi değerli abim, herhangi bir zorluk yaşadınız mı Yavuz abicim?
Çok. Buna rağmen yılmadık. Mücadele ettik. Bak biz kazandık. Yani şurada en büyük derdim su benim. 12 yıldır bölge müdürlüğüne, DSİ bölge müdürlüğü Erzurum'dan boğuşuyorum abi. Anladın mı? Bize 75 yılından beri buraya, bu araziye su gelsin diye bir takım ihaleler yapılmış. Bu ihalelerin bedeli doğa yutmuş götürmüş onu. Hiçbir şey bırakmamış. 20 milyon dolar. 20 milyon. Bir damla su gelmemiş ya.
Abi.
Şimdi o projeyi ben sağ olsun Binali Bey'e Kemah'ta bir festivalde gündem yaptım. Çok kalabalık bir ortamdı. Anlattım, anlattım. Dedi ki ben bunu seneye akıtacağım dedi bu suyu.
Üzerinden 9 sene geçti abi. Bir tek proje yapıldı bak. Bir tek proje yapıldı.
Evet.
2 sefer ihale açıldı. En son yapılan ihalede
Nerede engel var sizce Yavuz abi? Yani neden gelmiyor o proje buraya? Ya su ya su.
evet.
Yani ağaç dikmişiz o kadar. Şimdi bu ağaçların ayakta kalması için yani hem Türkiye biraz önce söyledim.
Her gün 4000 ton su lazım abi. 4000 ton
Günlük 4000 ton su lazım.
su lazım. Bu suyu eğer veremezsek bu ağaçlara <coughs> bir şey alamazsın.
Kuruyacak.
Alamazsın. Şu anda 1400 metreden günde 24 saatte ne kadar 3000 ton falan su basıyoruz. Bir de kaynaktan var oraya akıyor.
Evet, evet.
Onunla beraber bir zaraki yakalıyoruz. Seneye ceviz büyüyünce daha fazla su isteyecek. Dolayısıyla sıkıntı başlayacak. Ondan sonraki sene daha fazla olacak. Onu anlatıyorum. İkinci ihalede iş verildi. Yer teslimi yapıldı. DSİ geldi müteahhide yer teslimi yaptı. Her şey hazır abi. Projede tadilat yapıldı. Onların yaptırdığı projede. Pat diye şey patladı abi. Ekonomi bozuldu. Tayyip sağ olsun dedi ki bu kadar müteahhit dedi, zora bırakmadan dedi, bir muafiyet getirdi. Muafiyet de şu, dileyen dedi, yarım kalsa bile projesi iade edebilir dedi işi. Cezaya tahakkuk şey yapmayacaksınız. Koşarak bizim müteahhit gitti abi. Dosyayı teslim etti. Yani o gün bugün de hala ha bugün ha yarın, ha bugün ha yarın atlatıyorlar. Yani işte bu da bir şeydir ya, engellemedir abi. İşte o desteği göremiyoruz. Yoksa yani yılmıyoruz.
Ya diyorsunuz ki yani buraya ben bu kadar ağaç dikmişim ve ya benim ihtiyacınız da yok.
Evet.
Yani ihtiyacınız da yok.
Kesinlikle abi. Kesinlikle.
Yani ben bugün ya bırakın kardeşim uğraşmıyorum desen ihtiyacın yok. Ama yani ben ama memleketimde böyle bir şey yapayım diye hayalini kurmuşsunuz, gelmişsiniz, hayalinizi de gerçekleştirmişsiniz.
Bir katma değer yaratayım dedim. Kurduk. Evet. Evet.
Ama bunun devamlılığını sağlayabilmek için ortamlar oluşturulamıyor sizin için, öyle mi?
Zorlanıyorum. Evet, kesinlikle. Eğer o desteği görebilsem burada daha keyifli yatırım yaparım.
Peki o zaman şöyle söyleyebilir miyim?
<coughs>
Yani hani neticede mülki amirimiz, valiliğin, milletvekillerimizin yani çok desteğini göremediniz mi burada?
Evet. Evet. Ya çok iyi niyetliler, çok iyi niyetliler.
Nasıl oldu?
Her nedense bilmiyorum. Bir takım üstlerden mi oluyor, ne oluyor? Yani bir var.
Bir yerde bir engel var yani.
Bir de şunu gözlemledim. Ben bir gün şu ishale hattında bir sürü daireden görüş alırlar bilirsiniz. <clears throat> Evrak gider gelir.
Evet, evet.
8 kurumdan görüş alıyorlar. Bir isale hattı izni almak için. Bir tanesi turizmle ilgiliydi zannediyorum ki. Turizm bilmem ne. Anladın mı? Bu Orman Bölge Müdürlüğü'nün bana şu kurumlardan görüş al, bu isale hattı üzerinde bir turistik tesis var mı yok mu? Bak olaya bak. 4 ay şeyi varmış. Süresi varmış. 4 ay. Bu tip şeyleri Google Earth'ten, harita üzerinden görüp anında yazıyı yazmak zorunda.
Peki
Niye engellenir yani?
neden engelleniyor Yavuz abi?
Keyfi abi, keyfi.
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 İşimizi yapmıyoruz yani.
Bir A3'ün üzerine, A4'ün üzerine bir yazı yazacak, görecek sanıyor.
Vay be.
Yürümüyor abi. Belki de Cumhurbaşkanımız haklı.
Ya yıllar önce de böyleydi ve hala da öyleyiz abi. Niye ya?
Daha kötü olduk.
Daha kötü oldu.
Daha kötü olduk abi.
Hayatınız nasıl geçiyor? Mutlu musunuz? İyi misiniz?
Çok. Çok. 55 yıldır evliyim. Eşim de sağ olsun desteğini esirgemiyor. Yanımda.
Köyde mi o da sizin yüzünüzden burada mı?
Köyde. Zaten buralı, bu köyden.
Akraba mı yoksa?
Yok, akraba değil. Akraba değil de iyi bir aile kızı.
Evet, maşallah.
Sağ olsun desteğini esirgemedi bizden de. Bugüne kadar huzur içinde yaptık ettik.
Şimdi köy içerisinde her şeyde evet.
Hiçbir şeyden pişman değilim Zeki Bey. Daha da güzelini yapayım diye hala azim var. İstiyorum.
Şu da olmalı dediğiniz bir şey kaldı mı?
Niye yapmadığım, niye?
Çünkü tesiste kurmuşsunuz. Bu cevizler şimdi büyüyecek, ceviz vermeye başlayacak.
Sesini.
Ne olacak o zaman demişsiniz. Bir de bir tesis kurmuşsunuz.
Evet. Cevizi işlemeden abi şey yapamayız yani piyasaya veremeyiz. Eşe dosta veremeyiz. Cevizi soyacaksın, kurutacaksın, paketleyeceksin.
Evet. Şu an ne kadar çıkıyor ceviz?
Bu sene bir 30 ton çıkar mı? Çıkarır mısınız? Öyle görüyorum ben.
Bu sene 30 ton olma ihtimali var.
Ama şu en azından 150 ton ceviz çıkarsa bu işletmenin giderini karşılıyor.
Hedef peki? Ha, 150 tondan sonra mı işletmenin giderleri karşılanmış?
Ha, o artık giden paraları geri çevirecek mi?
Bir hale gelir o zaman, öyle mi?
<laughs> O zaman belki. O zaman.
Ya peki niye bu kadar zor para kazanacak bir ortam kurdun buraya abi ya?
Abi cevizi dik torun yesin derler. Ceviz çok zor bir ağaçtır. Beklersin.
Torunlara mı hazırladın?
<laughs> Torunları hazırladık abi.
<laughs> Evet, şimdi en önemli konuya geliyorum.
Evet. Evet.
Yani herkes normal ev yaparken sen niye döner ev yaptın abi ya?
Şimdi niye yaptım? Ormandan burayı kiraladık. 49 yıllığına 370 dönüm bir yer bu.
Burası. Burası benim eşimin babasının yeriydi, tapulu.
Evet. Bakıyorum da yenge de her yerden çıkıyor yani vallahi.
Abi çıktı da yani çok enteresan. Tapulu yeri kazastro geldi abi, burada 50 yıldır kimse çivi çakmadığından çalı çırpı dolmuş araziye. Kazastro memurlar demiş ki burası orman. Yazmışlar orman. Tapular ellerinde olmasına rağmen mahkemeye verdik.
Adamın biri geliyor orman diye yazıyor, oluyor orman değil mi?
Aynen oldu orman. Mahkemeye verdik abi. Yıllarca uğraştılar, uğraştılar. Kaybettiler mahkemeyi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
80 bin lira masraflar çıktı. O masrafları da aldılar. Orman idaresi. Ben kafaya koydum. Dedim ki ya ben buraya ceviz yapamam. Gittim, danıştık, ettik. Bölge müdürlüğüne gittik, Erzincan'a gittik. Olur mu? Olur. Var. Prosedürde var. Nitekim becerdik. Yani işte geldik işte. Biçtiler, ölçtüler, biçtiler falan filan. Diktik. Dedim ya şu öyle güzel bir tepe ki burası. O tepeye dedim.
Baktın şöyle baktın, her yer görünüyor buradan.
Her yer görünüyor abi. Her dönüşünde de bir bahçe görüyorsun. Çok enteresan bir yer.
Evet.
Manzara da çok güzel. Buraya sabit evi yaparsam dedim bahçelerimi göremem ben dedim.
Etrafına bir... Ha?
Hareketli olsun. Anladın mı? Yani oradan yola çıkaraktan bu da benim mesleğime çok yatkın bir tasarım.
Evet.
Yani kendi üstesinden geleceğim bir işti. Böyle karar verdim. Yaptım. Gittim bölge müdürüne dedim ki ben böyle böyle bir yer yapacağım. Dediler ki 100 metreyi geçmesin. Bizim bu tip tesislerde işte depolama, konaklama yok.
Hı.
Konaklamayı şey yapmıyorlar, kabul etmiyorlar.
Hı hı.
Ancak onlara izin verebiliyoruz falan. Dedi ki o zaman bir dilekçe verelim, proje verelim. Gerek yok dediler, sen yap. O bölge müdürü, o ağaçlandırma daire başkanı falan hepsi tayin çıktı gitti.
Hı hı.
Yeri gelende anamı ağlatmaya başladılar abi. <laughs> Bura bize haber verilmeden yapılmış dediler, yıkmaya kalktılar. Ama şimdiki bölge müdürü bu duyulunca böyle işte kaçakmış da bilmem ne falan filan ekibiyle geldi buraya.
Evet.
Dışarıda adamlarına dedi ki ya dedi biz burayı yıkarsak dedi geldiğimizde nerede oturacağız?
<laughs>
<laughs> Bu laf bana bir öyle güzel bir motive etti ki. Dedim olay bitmiştir yani bu bölge müdürü böyle bir görüş.
Hayır da kime zararı var ya?
Kime zararı var? Ha? Kime zararı dediğin gibi. Dolayısıyla biraz tabii dallandı bu iş. İşte yıkılır mı, yıkılmaz mı? Yıkarsa kimin eline geçecek?
Kime zararı var?
Tamam, yıktık burayı.
Ay yıktık, bir de dozeri getirip düzelteceğim. Olacak arazi eski. Kel bir yer çıkacak. Anladın mı? Hiç kimseye faydası yok.
Yani gerçekten yani çok özür diliyorum.
Diyorum ki bakın.
Yani memurlarımız tabii ki hepsi iyi niyetli. Herkes de prosedürü yerine getirmeye çalışıyor. Ona da bir diyeceğim yok ama ya bazı şeylere böyle imza attığınızda böyle bir Allah'la, Yaradan'la bir bağlantı kurun ya.
Ama
Yani ben bunu yaparsam vatandaş ne yaşar?
şimdi Zeki.
Sizin amacınız yani vatandaşa eziyet mi?
Evet.
Yoksa nedir yani, bu anlaşılır bir şey değil ya.
Amacını evet. Evet. Maalesef. Maalesef.
Yani şimdi bizim Erzincan'ın bir sözü var Yavuz abi. Vah beni Yavuz abi ya. Sana neler yaşatmışlar vallahi, yemin ediyorum. Allah yine de sana sabır versin. Bugüne geldin.
Veriyor, veriyor.
Şimdi burada döner ev. Yengem de bu, şimdi koltuklar biraz biz tabii <laughs> size doğru çevirdik, kameraya doğru çevirdik ama aslında koltuklar bu tarafa dönük. Ve herhalde burası senin yengeyle baş başa oturup.
Ya öyle muhabbetimiz çok yakın olmuyor. Hanımlar toplanıyorlar, gelip çay içiyorlar, muhabbet ediyorlar.
Tabii canım, tabii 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 tabii.
Ellerine kumandayı da veriyorum, isterseniz döndürün diyor.
Alın kuma al.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Yani muhabbet böyle.
Bu he.
Torunlarım geliyor. Torunlarım geliyor. Onlar keyifle burada işte bir gününü yaşıyorlar. Hatta bir tanesi bugün geldi. Gelmiş mi Ömer? Bir oğlan torunum var. 3 tane kız torunum var.
Maşallah. 4 torun mu var Yavuz abi?
4 torun var.
Allah bağışlasın.
4 torunum var. Çok da 2 tane.
Evlat kaç taneydi? 2 evlat var.
2 tane torunum var. 4 torunum var. İyi yetişiyorlar. İnşallah onlardan biri çıkar. Benim gibi bir zihniyete kapılırsa, gelirse burada şu dedemin çiftliğine bir sahip. <laughs> Vallahi bu kadar basit.
Pişman mısın abi?
Hayır abi, olur mu? Keyifle yapıyorum ya. Keşke gücüm olsa daha fazlasını yapsam.
Peki İstanbul'da Boğaz'da mı keyif alıyorsun, burada mı?
Burada. Başka bir şey söyleyeyim. Benim Bodrum'da muhteşem bir villam var. Kapısı kapalı duruyor
Anahtarı ver bari biz gidelim Yavuz abi ya.
abi. Göndereyim git ya.
Şimdi bizde de adet budur biliyor musunuz?
<laughs>
Şey ne, benim Bodrum'da bir yazlığım var. Tamam güzel. Yılda kaç kere gidiyorsun? Vallahi 3 yıldır gitmiyorum.
Ama ilk defa bu sene bak, bu sene Haziran ayında bir ay kaldım abi. Bak.
Bir ay.
Evet, bir ay yüzdüm. Şimdi Ağustos'un sonuna doğru havuza gerek yok ki abi, denizin sıfır dibinde.
Havuzun da mı var abi? Deniz hemen dibinde.
Bodrum'da deniz varken havuza girilir mi?
Peki Bodrum'daki yer mi burası mı?
Bura. İşte onun için bura çekiyor.
Bura.
<laughs>
Şimdi bu nedir biliyor musunuz sevgili dostlar?
Evet.
Ne olursunuz bakın, il dışında yaşıyorsunuz, belki yurt dışında yaşıyorsunuz. Nerede yaşarsanız yaşayın. Bütün Erzincanlıların Erzincan'da yaşama mecburiyeti yok.
Yok.
Tabii ki çıkacaksınız, gideceksiniz.
Evet, evet.
İşte il dışında, yurt dışında ticaret yapacaksınız, iş adamı olacaksınız. Bunlar çok önemli olması gereken şeyler. Yurt dışında başarılı işler yapacaksınız. Bunlarla gurur duyarız ama ne olursunuz evlatlarınızı topraklarınızdan koparmayınız. Ben işte bunun için de diyorum ki Yavuz abi, Erzincan'da yılda hiç olmazsa bir 15 gün bir Erzincan günleri olmalı.
Evet.
Erzincanlılar o gün dünyanın her neresinde varsa, ben bu teklifimi de bugün buradan yapmış olayım.
Evet.
Sayın Valim mi ilgilenir, belediye başkanım mı ilgilenir bilmiyorum.
Evet.
Belki de Sayın Milletvekilimiz Süleyman Bey ya da Sayın Sarıgül ilgilenir bilmiyorum. Yani kim, hanginiz ilgilenirsiniz bilmiyorum ama Erzincanlıların yılda bir defa buluştuğu bir ortam yapmak lazım. O Erzincanlılar da evlatlarını getirsinler. Evlatlar köylerini görsünler.
Görsünler. Tamam.
Babası, annesi nerede yaşamış, neler yaşamış, o hatıraları dinlesinler. Ve bu gelenek devam etsin. Şimdi siz ömrünüzü verdiniz, yıllarınızı verdiniz, bu ağaçları diktiniz.
Evet.
Böyle, yani şu anda görüntüde görüyorsunuz sevgili dostlar. Böylesine bu ortam kurulmuş ve Allah gecinden versin, Allah sizlere sağlıklı uzun ömürler verirsin ama yani insanoğluyuz, işte bir gün yani gideceğiz.
Amin cümlemize. Kimse kalıcı değil abi.
Bizden sonra bu kurduğumuz ortamları yaşatmak lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Yavuz abicim, bizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Abi rica ederim. Ayağınıza sağlık. Çok güzel bir
Çok güzel karşıladınız.
oldu.
Çok güzel bir muhabbet oldu. Allah'ım gönlünüze göre versin.
Hepimize.
Ve rica ediyorum yetkililerden, Yavuz abiye sakın müsaade etmeyin.
Hepimizin. Evet.
Ceviz ağacı dikmesin. Ya ceviz ağacı dikilir mi ya?
Neye yarar? <laughs>
Bak sakın. Memlekette ceviz ağacı dikilmesine
Abi sen koy bunları, sil oradan. <laughs>
müsaade etmeyin. Yanlış bir şey. Yani ceviz olur, sonra biz cevizi yeriz.
Onun kökü para eder, adalı para.
Sonra gelip de işte ticarette başarılı olmuş adam, kazandığı parayı memleketine yatırmak isteyen adamlara sakın müsaade etmeyin, hep engelleyin.
<laughs> Engelli.
Demiyorum tabii ki. Lütfen rica ediyorum. Elinizi şöyle bir vicdanınıza koyun. Zor şartlarda ömrünü vermiş, parayı kazanmış adam memleketinde gelmiş, burada yatırım yapmak istiyor. Ya önünü açın be, gözünüzü seveyim ya. Açın önünü ya. Su mu lazım? Suyunu verin.
Gelin arada bir muhabbet edin. Teşekkür edin.
Kesinlikle.
Değerli abim.
Hadi abicim sağ ol.
Sana çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Rica ederim.
Efendim siz de sabırla bizi izlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sektörün nabzında yine sizi hangi sektörle, nerede, ne zaman, kiminle buluşturacağız, kiminle tanıştıracağız bilmiyorum.
Ha.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.